Okurcalar Mahallesi'nden ünlü turizmci Yılmaz A'ya ait otele jandarma operasyon düzenledi. Antalya İl Jandarma Komutanlığı KOM Şube Müdürlüğü tarafından yapılan istihbari çalışma neticesinde KOM Şube Müdürlüğü, Alanya İlçe Jandarma Komutanlığı KOM Takip Timi ile birlikte müşterek olarak yapılan operasyonda Alanya'nın Okurcalar Mahallesi'nde ünlü turizmci Yılmaz A'ya ait bir otelin zemin katında bulunan toplantı salonuna baskın düzenlendi. Salonda koli halinde istiflenmiş şekilde bulunan 4788 şişe 100 mililitre vodka McCormick, 3784 şişe Dry Gin McCormick, 5178 şişe Glen Elder Whiskey, 2544 şişe Ron Rockies, 6177 şişe Meksiko tekili olmak üzere toplamda 22.471 şişe kaçak olduğu belirlenen alkollü içki ele geçirildi. Kaçak olarak tespit edilen alkollü içkilerden Tarım İl Müdürlüğü Laboratuvarı ve Tütün ve Alkol Piyasası Düzenleme Kurulu Laboratuvarı'nda gerekli inceleme yapılmak üzere gerekli numuneler alındı. Tespit edilen sahte alkollü içkiler muhafaza altına alındı. Olayla ilgili gözaltına alınan otelin satın alma müdürü ÖÖ'nün yarın Alanya Adliyesi'ne sevk edileceği bildirildi. Olayla ilgili olarak açıklama yapan Yılmaz A'ya ait Q Premium Resort Otel'in satış müdürü Harun Er, otele jandarma tarafından yapılan denetlemede içkilerin kaçak olmadığı, bandrolsüz olduğu tespit edildi. Biz bu içkileri 3-4 firmadan satın alıyoruz. Alanya Cumhuriyet Başsavcılığı ile Tarım İl Müdürlüğü ekiplerince sadece incelenmek üzere içkilere el konulmuştur dedi.